Peki Cumhurbaşkanı adayı seçilirse İmamoğlu İBB'den istifa mı edecek?
Sen işine bak. Ya edecek tabii, mecbur edecek, başka türlü yok ki.
Edecek mi sizce?
Tabii ama etmesi lazım.
Eder mi?
Ama iki görev bir arada yok zaten. Yani iki tane, şimdi Tayyip Erdoğan hem başbakan hem cumhurbaşkanı değil ki. Ama genel başkanlık partili sistemde parti genel başkanı olabiliyor. Ama belediye başkanı da bir yürütme organı. Kurum tabii Cumhurbaşkanı olunca tabii belediye başkanı da edecek, etmez mi?
Edecek diyorsunuz o zaman. Öyle bir açıklaması yok ama yani öyle bir zorunluluk da yok ama etmeye de bilir belki.
Ya öyle bir açıklamaya da gerek yok. Hatta bugün Ekrem Bey'in açıklamasında beni etkileyen bir yer olmuştur. Mansur Bey parlamenter sisteme döneceğiz diye propagandasını yapıyordu biliyorsunuz. Ekrem Bey şimdiye kadar bu konuyu hiç gündeme getirmedi. Yani bu başkanlık sistemiyle, güçlü parlamentoyla bunu götüreceğim diyordu. İlk defa bugünkü bildirisinde parlamenter sistemi, güçlü parlamenter sistemi de ima etmiş. Zannediyorum ki uzmanları ona söylemişler. Yani demek istiyorum kısacası, çok uzatmadan.
Hı hı.
Ya aday mısın kardeşim? Bizim örgütte problem yok. Başka adayımız da yok. İşte o gelecekte de adayımız sen olacaksın. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra olsa bile. Şimdi senin işimize bakalım kardeşim. Neye bakacağız? Depreme bakacağız. İstanbul'da bak deprem olduğu zaman Gizemciğim ölenler kurtulacak. Bak lütfen buna inan. Ölenler kurtulacak. Ölemeyenlere ulaşamayacağız. Bayrampaşa'sı, Gültepe'si, Çeliktepe'si, efendime söyleyeyim Beyoğlu'nun arka tarafları. Ya küçücük yerler. Alaaddin Beyciğim kimse giremiyor. Bayrampaşa'ya kimse giremiyor. Ne itfaiye giriyor, ne can kurtaran girir. Diyorum ya ölenler kurtulacak ya. Böyle bir ortamda el ele verip iktidar muhalefet böyle TOKİ ile Kiptaş. Ya bir yılda ya bir yılda. Şu iş adamlarından işte TÜSİAD'a diyor Tayyip Bey ne yaptınız diye. Onlardan da yardım alarak ya şu İstanbul'da en azından binaları yıkalım ya. Hani yapmaktan vazgeçtim.
Peki.
İnan bana çok korkunç şeyler olacak. Ekonomi de çökecek.
Peki.
Yani TÜSİAD şimdi büyük zenginiz ya, zenginler kulübüyüz ya. Yani patronlar kulübü. İnan bana bütün iş yerleri çökecek. %80'i değil mi İstanbul'da ekonominin, ihracatın, ithalatın, işçinin, istihdamın büyük boyutları 4500 tane üyesi olan TÜSİAD'ın öncülüğünde değil mi? Onların fabrikası yıkılacak, onların iş yerleri yok olacak deprem olduğu zaman. Ekonomi 20 yıl geri gittiği zaman ülke bitecek.
Tabii.
Ya bu inattan vazgeçip ya işimi yapsak biz iktidar oluruz.
Peki.
Bak ben buradan Ekrem Bey'e bir tavsiyede bulunuyorum bir abisi olarak.
Hı hı.
İstanbul'da işini yapsın, Cumhurbaşkanı olur. Hiç kimse Cumhurbaşkanı olmasını engelleyemez.
Ama yapıyordu zaten işini.
Ama işte diyorum ya sana, şimdi diyor ki ben 6 yıldır Cumhurbaşkanlığı çalışıyorum.
Eksik bulduğunuz noktalar var galiba.
Ama diyorum ki bıraksın bu işleri.
Peki.
Ya işine baksın, Anadolu'yu dolaşsın.
Ama şimdi Cumhurbaşkanı adayı olacak. Siz bu çağrıyı yapıyorsunuz ama aday olunca biraz <laughs> herhalde durum değişecek.